Hanımlar, beyler, Yemek nokta com stüdyosuna hoş geldiniz. Kırmızı Kazağım ve ben ekranda olduğumuza göre yılın hangi vaktinde olduğumuzu biliyorsunuz. İşte benden beklediğiniz o muhteşem, pratik yılbaşı tatlısı az sonra. Bu melez bir tarif. Birçok tatlıyı aldım, karıştırdım ortaya. Sizin yapabileceğiniz kolay, böyle battaniye altında soğuklara göğüs geren şahane bir tatlı yapıyoruz. Tatlının detaylarını az sonra vereceğim ama öncesinde başlayalım. Şimdi bir tane karıştırma. Hop, bu işimizi görür. Hemen ocağımızı açalım. İşe birazcık süt helvası gibi başlayacağız. Ocağın altını kısık açtık. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağı atalım içerisine. Unumuzu da alalım. Çok fazla un koymayacağım. Birazcık yumuşak olsun istiyorum tatlım. Ben bu tatlıya aslında güzel bir çikolatalı tart mı yapsak diye yola çıktım. Sonra dedim ki yani zaten böyle evlerimizde niye uğraşalım bu kadar şeyle? Böyle bizi kolayca yapabileceğimiz bir tatlıya ulaştır Ferhat dedim. Neler neler denedim. Sonuçta buraya vardık. Çok acayip bir şey oluyor. İki kaşık un yeter. Çok da kasmıyorum bakın, böyle ölçüler falan çok önemli değil. Kıvam biraz sert olur, biraz cıvık olur ama tadı muhteşem olur yani bu tatlının. Şimdi kavuralım. Evet, ufaktan kavrulmayı gördük. Aa, tereyağını tekrar buzdolabına koymayı unutmayın. Çünkü az sonra ihtiyacınız olacak. Un yanmasın daha fazla. Nişastamızı da alalım. Nişasta da güzel bir parlaklık verecek. Yaklaşık dolu dolu bir yemek kaşığı kadar herhangi bir nişasta. Ne olur. Şefim o nişasta mı bu nişasta mı? Herhangi bir nişasta. Evet, nişastayı da çok az kavuracağız. Buradan sonra un helvasına çeviriyorum şimdi, değil mi? Hemen sütümüzü de alalım. Süt, süt, süt. Hala süt helvasından çıkamadık gördüğünüz gibi. Ama az sonra işler değişecek. Sütü bir anda eklemeyin. Azar azar ekliyoruz. Her seferinde içine çözdürüyoruz ve pürüzsüz bir karışım elde ediyoruz. Daha şeker eklemedim bakın. Genelde böyle durumlarda hemen panikliyorsunuz. Paniklemeyiniz. Böyle kesilir gibi olur, dağılır gibi olur. Fark etmez. Çırparsınız, blenderdan geçirirsiniz. Bir şekilde pürüzsüz hale gelir. Mutfaklarda neler oluyor? Şey mi yapsak hocam? Arka koridorlar diye bir mutfak serisi mi yapsak? Sonra Aşçılık Federasyonu'yla başım belaya girmesin. Yok ya, birçok pratik yöntem uygulanıyor demek istedim yani ben. Gördüğünüz gibi canavar gibi oldu. Topaklar falan tamamen açıldı. Şimdi birazcık koyulaşacak. Bir kıvamını göreceğiz. Ona göre kalan sütü ben size söyleyeceğim. Evet, aradığımız kıvamı yakaladık. Böyle koyu akışkan bir beşamel kıvamı. Hatta şu anda bayağı beşamel baktığınız zaman. Şimdi şeker işi birazcık sıvılaştıracağı için şekeri sona bıraktım. Ben yarım su bardağından biraz fazla kullanacağım. Şeker ayarını size bırakıyorum. Çünkü birazdan içerisine çikolata da girecek. Evet, kabımıza koyalım. Bence kıvamı şahane oldu. Koyu akışkan dediğimiz kıvamda. Ne kadar sütümüz kalmış? üç yüz mililitre. Yani yedi yüz mililitre ne yapar? altı buçuk su bardağı. Ne altı buçuk ya? üç buçuk su bardağı. Ferhat'ın matematiği şaşmaz kolay kolay. Hemen hızlıca soğusun diye de, yani çok böyle acayip soğumasına gerek yok. Zaten sıcaklığını da kullanacağız. Ama burada daha fazla pişmeye devam etmesin diye büyük bir kaba aldım.
Ve artık iş süt helvasından çıkıyor. Bir paket bitter çikolatamız var. Hemen sıcaklığıyla eritelim içerisinde. Böylelikle ne yapacak? Sıcaklığımızı da düşürmüş olacak. Çünkü yumurta ekleyeceğiz. Şefim yine yumurta ekledin. Yumurta kokacak mı? Kokmayacak, merak etmeyin. Vanilya, çikolata ve e, po- portakal. Portakal değil, burada. Getirmişiz. Vanilyamız, portakal kabuğu rendesi. Diyorsunuz ki tamam bu böyle güzel oldu. Yesek ya. Olmaz. Az sonra güzel bir tart içine çevireceğiz bunu. O tartın çıtırlığını da neden vereceğiz? Şahane bir fındıklı crumble. Hmm. Yarısını buraya, birazdan yarısını da üstüne rendeleriz. Şöyle yapın, mutlaka sıyırın. Bakın burada şahane bir portakal kalıyor. Hmm. Karıştır. Neden yumurtaları sonra bıraktık? Çünkü yumurtalar pişmesin diye. Bu dakikadan sonra yumurtaları kesecek miyim korkunuz olmasın. Çünkü yeterince havalandı, ısı düştü. Problem yok. üç tane ufak yumurtam var. Büyük yumurtalarınız iki tane kırın. Hemen sufle kaplarım var. Herhangi bir fırın kabı olur. Yine güveçler olur. Yine güveçler dediğim için daha önceden güveçli elmalı kek tarifimi izlemeyenler izleyin. Kartlarda, martlarda bir yerlerde var. Evet. Kapların boyutuna göre miktarı değişir. Bizimkiler klasik boylarda, bakalım kaç tane çıkacak. Tam tepeleme değil. Böyle kabarma falan olmayacağı için normal doluluktan birazcık az çünkü çıtıra yer bırakalım. Oo, bayağı çıktı. Evet. altı tane gayet güzel çıktı. Şimdi bir robot alalım. Herhangi bir şey olabilir. Elinizle de yapabilirsiniz bu arada. Çok dert etmeyin. Gel bakayım buraya. Klasik crumble içeriğimiz var. Un, pudra şekeri ve tereyağı. Hoppa. Gel bakalım. Her seferinde yükleniyorum bunları. Şimdi tereyağı neden soğuk ihtiyacımız olduğunu burada çözmüş olduk. Hop, cevaplar bulundu. Ek bir malzememiz daha var. Fındık. İki yemek kaşığı un koyduk. Şöyle bir avuç fındık. Bir avuç da benden. Hadi bir avuç da sizin için. Fındığın hiçbir önemi yok bu arada. Yani bunu fındıksız da yapabilirsiniz. Pudra şekeri koyduğunuzda emin olun.
Badem ya da ceviz koysam olur mu?
Ne istersen koyabilirsin. Herkesin kuru yemişine kimse karışamaz. İki kaşık da tereyağı buz gibi. Kapatıyoruz hemen. Nereyi kapatıyorsun Allah aşkına? Portakal kabuğunu kim rendeleyecek, ben mi? Tabii ki ben.
Evet, şimdi kapatabiliriz. Böyle bir anda değil, durdurarak çalışıyoruz. Hop, hop. Şimdi metal döndükçe efendim bu ısınma yapar. Isınma yaptıkça tereyağını ısınır. Bu böyle içeride pelte kıvamına gelir. Biz böyle sert olsun istiyoruz. Bir bakalım. Kum gibi miyiz? Kum gibiyiz. Şöyle karıştıralım. Bu kıvamı bozmuyoruz. Bir tane tepsi alıp geliyorum. Bunları yerleştireceğim. Koy tepsiyi. Evet. Şimdi bu kırıntılar içeriye kaçabilir. Biraz karışabilirler. Hiç problem yok. Ama böyle lök diye de dökmeyeceğiz. Hafiften böyle serpiştirerek. Of, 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 of. Kokusu inanılmaz ya. Tereyağı, portakal, fındık. Yok böyle bir şey. Senin çikolatan az ama bisküvin bol olsun. Evet, fırın yüz seksen derecede haber de verdi, ısındı. Gördüğünüz gibi fırın ısınana kadar her şeyi hallettik. Ne bileyim on beş dakika falan sürdü herhalde. Ama şahane alttan tatlı yaptık. Kapağı açtık. Gidiyoruz ve gittik. Şimdi bekleyelim. Ne kadar bekleyeceğiz? on beş yirmi dakika. Kaç dakika? yirmi, yirmi iki. Oh, sallanmalar mallanmalar. Üzeri biraz kızardı mı işlem tamamdır. Ha, yirmi dakikayı çok geçti, hala kızarmıyor diyorsanız fırını biraz üstten açabilirsiniz. Çünkü o fındıkların kızarması çok güzel olmuş ya. Bu nedir ya? Canavar gibiler. Hemen bir tane sıcak sıcak yerim yani ben, ne olacak? Evet. üç saniyede Ferhat nasıl yanar? Hop. Hop. Kulak memesi işe yarar. <laughs> Ha, ben bunu yerim. Sufle gibi ama yani sufledeki o dertlenmenin hiçbiri yok. İçi hafif böyle muhallebi kıvamı, bir yanı un olmadığı için sıkıntı yok. Unu pişirdik, onları hiç dert etmiyoruz. Yumurta birazcık sertleşti ve işlemi tamamladı. Evet, Ferhat Şef kendini nasıl yakar? Oho. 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 Bu nedir ya? Çok sıcakmış. Bunu yemenin en iyi yolunu buldum. Üzerine bir top vanilyalı dondurma. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak tatlı. Dur buna bir isim bulalım. Çünkü hafiften böyle muhallebi gibi çıtırlığı da var. Çikolatalı çıtır muhallebi ya da çikolatalı çıtır sıcak muhallebi. Seçin birini. Yaz yorumları. Varsa güzel fikri olan yazsın. Muazzam tatlı ya. Sıcak tatlı severler. Bu tam size göre. Kolay tatlı severler. Bu da size göre. Bunu dolaba at, ısıt ye. Dolaba at, soğuk ye. Lafı uzatmıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşürüz. İyi seneler. Bay bay. Yalnız bir on beş dakika sonra kıvamı muazzam olmuş.
Neymiş, o kadar yemek için de acele etmeyecekmişiz. Bazı tatları biraz beklemek lazım. Bir on beş dakika bekleyin, bakın kaşın üzerinde duruşu falan efsane. Dondurma yine şart değil. Hadi bunu da yiyeyim. Bak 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 kıvama bak.